Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir sürpriz yumurta ile Minecraft. Bakın, açmam için videoyu beğenin. Beğendiniz mi? Heh, beğendiyseniz açtım. <gasps> Umarım brain rot'tur diyecektim. Oğlum bu ne lan? Oğlum yapma be. Bakalım resimde ne gösteriyor. Nasıl yapılıyordu? Yorumlarda şey yaparsınız. Sıradaki açıyorum. Açtım. Dur, zombi mi bunlar mı? Hangisi? Zombi çıkar umarım. Açtım. Bak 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 bak, açtım. Oha, panda çıktı lan. E bu canlı. Bakın pandalı var bende. Bekle, bu canlı fakat. Yemem için videoyu beğenin. Bildiğiniz panda çıktı lan. Arkadaşlar bu ne lan? Bak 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 ne yapacak. Ve brain rot değil bu. Yapma be. Brain rot olsaydı iyiydi aslında. Dönme dolaba benzemiş. İçmem için videoyu beğenin. Böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olun.